Beni rahat bırakır mısın?
Kendini çok mu zeki sanıyorsun?
Gider misin şuradan seni şımarık?
Ben şımarık değilim, tamam mı?
Yanlış yapıyorsun.
Kapa çeneni.
Hayvan beni dürtmüştü. Bütün her yer havaya uçuverdi. Saçlarım, ellerim yanmıştı. Her yerim. Çok kötüydüm. Ama işte
Aman tanrım Marty. Neler oluyor?
Hoş geldiniz diyoruz.
Kırmadan önce kapıyı kontrol et.
Onun kadar iyi olacağım. Bir gün seyredip göreceksin. Steven bana ne dedi biliyor musun? Öyle boş laf etmedi. Şöyle dedi. Bak.
Zekalı aptal herif.
Elbette efendim.
Bütün teşkilatı yakıp yarımızı öldürebilirdin. Ben bu
Hadi! Hadi! Hadi biri musluğu açsın! Yanlış yapıyorsun.